Ha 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 ha. Saf Melon ne yapıyorsun lan? Bana bir bok yapamazsın, tamam mı? Senin bu o bok arkadaşların da gelmeyecek. Elimin altında öleceksin. He, sen elimin altında gör. Benim birazdan en iyi arkadaşlarım gelecek buraya. Kesin gelir kanka, kesin gelir. Aa, gelecekler, sen görürsün. Asıl bu kollarla gelecekler. Çünkü benim senden daha güçlü kollarım var. Güçlü kolların olsaydı bunu yapamazdın ama şimdi sana el tekniğini vurarak seni öldüreceğim, değil mi? Ee, kesin öldürürsün. Öldür de bak ben seni ne yapıyorum. Ay çok korktum. He, sanki bana bir şey yapacaklar. Tamam mı? Sana yaparım. Oğlum bana bir şey yapamazsın, adam ol öncelikle. Hadi çık. Ah. Bu niye olmuyor ya? Bak ben diyorum sana. Veletsin çünkü de o yüzden. Al lan. Ah. Al. Al, göbek atacağım, al. Al lan bunu. Ah. Ha, ah canım acıdı. Şaka tabii ki. Acımaz oğlum. Evet bak. Hey sen. Bırak onu yoksa seni vururuz. Haklı söylüyor. Hemen çekil o melonun üstünden yoksa seni bu testereyle vururuz. Ana harika, bok arkadaşları da geldi. Senin arkadaşların mı bunlar şey? Oğlum birisi kaktüs, birisi bal kabağı. Ben bunları kurbağaya dönüştürürüm. Aa, kesin. Şimdi görürsün oğlum sen. Pupkin yapıyor mu? Tamam yapıyorum. Allah bunu sen istedin. Al. Aa! Aa, tamam abi, bir şey yapmayacağım abi. Heh. Ah benim de kanım gitti de. Lan kalk lan. Ne yaptım ben kaktüs olarak? Oğlum ya sen ne yaptın ya? Sen melonu da vurdun. Neyse tamam tamam iyileştiririz. Çek şu elini kanka. Oh. Çeksin şu elini. Ah. Ee, biraz şey oldu kanka. Evet iyileştirelim biz bunu. Oh. Ölmüş mü bakayım.
Ölmüş Allah'tan ha. Vallahi dostlarım ben sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız ha. Melon kardeşim biz sizin... Ben senin arkadaşınım. Tabii ki de Melon. Biz senin arkadaşınız. Zor durumlarında yardım edeceğiz. İşte be. Gerçek takım bu be. Sizi seviyorum. Bari şunu da bir iyileştirelim de bir yardımımız olsun. Ah, ah. Neyse arkadaşlar hadi gidelim ya biz. Hadi arkadaşlar biz gidelim artık ya. Bana sıkma artık tamam. İyi tamam. Pupkin bırak kanka. İyi tamam kanka. O. Neyse hadi gidelim o zaman. Aynen kanka hadi biz gidelim ya. Hadi şu, şu amcaya da kolay gelsin.